Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün çalışmamı göstereceğim. Şöyle 7 saat 12 dakikalık bir çalışma yaptık. Programı da göstereyim. Şöyle. Yani her şeyi yaptık. Çok uzatmadan günüme geçeyim. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Ya bu aralar yani sonuçta hepimizin zamanı kıymetli. Hani gelmiş, hani çalışmanızı bitirmişsinizdir. İşte bir işte başkası ne yapmış diye açıp bakarsınız hemen hızlıca. Ondan sonra dinlenirsiniz, yatarsınız, keyfinize bakarsınız. O yüzden videoları artık biraz daha kısa tutmaya çalışıyorum. O zaman şöyle bir Türkçe denemesi attım da yani çok odaklanmayarak çözdüm bugün. Yani şöyle bayağı bir yanlışım geldi ama yani zaten yarıda bıraktım, yani şurada bıraktım. Dedim ya boş ver dedim. Yarın bir tane daha çözeceğim, odaklı çözeceğim. Deneme de boşa gitti. Yani ya yarıda bıraktım, başka derse geçtim. Ondan sonra da çözesim gelmedi. Ya direkt yani böyle çöpe gitti. Yapacak bir şey yok. Onun dışında şey göstereyim branş denemelerini. Bir tane TYT fizik denemesi attık. Bu da kötü gelmişti lan. Vallahi ne oluyor dedim. Bu da kötü geldi. Bakayım. Ha, şurada termometre sorusu. Bölme sayısı etkiliyormuş. Bu da kütle çekim kuvveti de alan kuvvetiymiş. Alan kuvveti etkili kuvvet diyor ya. Bunlar hani güçlü kuvvet, kütle çekim zayıf kuvvet ya. Oradan alan etkili kuvvet falan ondan bir bağıntı kurmaya çalıştım, anlamadım. Bu soruyu da anlamadım ya, yanlış direkt. Bu da yanlış. Biraz düşük geldi. Bir tane biyoloji denemesi attık. Lan biyoloji de kötü gelmiş. Lan ne oluyor lan bugün? Ben ilk defa böyle bir soru gördüm ya. Gonozomlar ayrılmıyor. Yok şu ayrılmıyor, bu ayrılmıyor. Saçma bir soruydu. Bu üçü de yanlış. Onun dışında ya olur böyle şeyler. Sonuçta denemelerde TYT Fen'de yani 14'ün altına nadir düşüyorum yani. O yüzden branş denemelerinde böyle gelmesi normal. Kimyada bir yanlışımız var. Onun dışında kimya iyi gelmiş. Bunu da attık. Onun dışında bir tane TYT mat denemesi çözdüm bugün. Çözek dedim. Geçen sene vardı bu. Dördün denemesini çözdüm. Geçen sene 3 denemesini çözmüştüm. Bilgi Sarmal'ın Yıldızlar Yarışıyor denemesi. Şöyle 26'ya 4 geldi. 70 dakikada çözdüm. Şu soru ya var ya, şunu bunu eklerken yanlış almışım, ondan yanlış. Direkt orta bir denemeydi ya. Burada dikkat hatamız var. B'den A kesişim C'yi çıkar diyor. O zaman şurada iki renk oluyor. Sarı pembe. Ben yanlış yeri çıkarmışım. Tam tersini yapmışım yani. Şunu da yani bilmiyorum ya. Bunları ben nereden aklımda tutayım? Ben sadece iseyi biliyorum. Bir de şöyle V olan, bir de ters V olanı biliyorum. Diğerlerini bilmiyorum. Zaten denemelerde de onlar çıkıyor. Burada bir tane efsane fenasal bir fonksiyon sorusu vardı. Abi dedim, ben böyle bir fonksiyon sorusu görmedim. Bayağı iyi soruydu. Burada yanlışımız var.
Onun dışında böyle problemleri iyi yaptık ya. Ya şurada bir tane yanlışımız var. O da yani dikkat hatası. Kilometreyi yani metre olarak aldım, ondan yanlış geldi. Pardon, metreyi kilometre olarak aldım. Sıfırlar yani öyle bir şey işte, aman çok uzattım. Burada çizemedim. Ya bu tarz döndürme sorularını da ben çizemiyorum ya, bilmiyorum. Direkt normal böyle metin verip çizdirirse daha iyi olur. Bu yani böyle bu kolay soruyu nasıl yanlış yaparsın? Hani şurası 2 olacak, şurası 2 kök 3. Yok, burası 4 ya, burası 2 kök 3. Ben buraya 4 kök 3 aldım, o yüzden yanlış geldi. Şurada da yamuk, hayatımda gördüğüm en zor yamuk sorusu olabilir. Onun dışında böyleydi. Yani 26'ya 4 geldi. 70 dakikada çözdüm. Bu da böyleydi. Onun dışında heh, fonksiyon fasikülü çözdüm bugün Barış'ın. Başladım kitaba. Kitap iyiymiş. Bazı soruları zor olsa da gene öyle efsane fenasal bir zor soru yok bence. Şöyle başladım. Tabii daha başlarındayım kitabın da. Gene ilerledim bayağı. Şunlar biraz saymayla alakalı. Yani saymayı bitirince gelirim buraya. Yani sayma bilmiyorum abi, ben bunları nasıl yapacağım ki? Onun dışında fonksiyon kısmında bir çok şeyimiz yok. Şöyle ilerledik. Böyle buraya kadar ilerledim. Burada bıraktım. İlerleyeceğim, devam edeceğim. Ve yarın grafikleri bitireceğim. TYT Matematik'te fonksiyon grafiklerini. Perşembe günü AYT Matematiğe başlıyorum. Kesinlikle. Bununla da beraber yürüteceğim. Allah hayırlı uğurlu olsun. Perşembe günü başlıyoruz. Çok da heyecanlıyım ya. Başlayalım abi. Sıkıldım TYT Mat'tan. Bunların ikisini atalım böyle. Video çok uzun olmasın. Geometride ne yaptık? Geometride paralel kenar çözdük. Heh, açıldı hemen. Paralel kenara şöyle başladık abi. 1, 2, buçuk. 2,5 test attık. Devam edeceğiz yarın. Onun dışında AYT fizikte abi mükemmel sorular var ya. Gerçekten bayağı zor sorular ve kaliteli. Şöyle şuradan başladık. Özcan Hoca ile ilerledik şöyle. Gerçekten mükemmel sorular var. Şöyle şurada bıraktım. Devam edeceğiz. Yavaş yavaş sindire sindire ilerliyorum AYT fizikte. Böyle benim günüm böyleydi. Çok da uzatmayayım. Bu da burada böyle duruyor. Şimdi Lost izleyeceğim. Lost izlerken içeceğim. Lan bu da reklam olmuş gibi oldu. Keşke şey olsa yani. Keşke bana gönderseler böyle 10 tane paket falan. Neyse. Öyle benim günüm böyleydi. Umarım sizin de gününüz iyi geçmiştir. İyi çalışmalar.